Körfez denince aklımıza her zaman ne geliyor? Tabii ki zeytincilik sevgili seyirciler. Biz de ne yapıyoruz? Zeytinciliği araştıralım dedik. Zeytinyağlarının kalitesini, zeytinin kalitesini araştırdık. Ve nereye gidiyoruz? Halil Esen Zeytinciliğe. Buyurun.
Körfez bölgesinin havası suyu bir başka güzel. Buna bağlı olarak tarım bereketi akıyor adeta bu bölgede. Zeytin bahçeleri ve zeytinyağının şifası hepsi bir arada Körfez misafirlerine kucak açıyor. Bölgede zeytin ve zeytinyağının önemini Halil Esen Zeytincilik'ten öğrendik. yetmiş yıla yakın bir deneyimle Hüseyin Esen vizyon konuğumuz oluyor.
Öncelikle zeytin diyelim. Edremit'te zeytinin ön plana çıkması nasıl olmuş? Buranın önemi nedir zeytincilikte?
Şimdi e, zeytincilikte buranın önemi tabii çok farklı bir bölge Edremit Körfezi. Yani Kaz Dağları'nın etkisi tabii Edremit Körfezi'nde, yani burada yetişen üründe çok farklı. E, yani Kaz Dağları'nın etkisi çok yüksek. Yani burada yetişen her üründe, yani zeytin, zeytin de olabilir, başka meyveler de olabilir. Çünkü çok yoğun oksijen, e, çok yoğun iyot, yani sürekli fotosentez gerçekleştiği için yani buranın zeytini ve zeytinyağı çok farklı bir lezzet. Yetişen zeytin Edremit çizik, Edremit çizik çok güzel oluyor. Bir de Edremit'in zeytinyağı çok güzel. Yani bu bölgenin yetişen zeytinden kaynaklanan bir olay. Yani Edremit'in zeytinyağı çok güzel oluyor. Yavaş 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 böyle markayı ileriye götürerek, ileriye götürerek işte Zeytinli Köyü'nde iki tane satış yerimiz var. E, büyük şehirlerde mağazalarımız var. İstanbul'da, Ankara'da, e, büyük şehirlerde. Bir de şeyle çok gönderiyoruz. Kargo, kargo ile Türkiye'nin her yerine kargo hizmetimiz var. Ha bir de şeyden bahsetmedim, zeytinyağı sabunu. Hmm. Bu bizim çok özel bir sabun, evet. Bu zeytinyağı sabunu yüzde yüz zeytinyağı. Evet. Zeytinyağından yapılan, kaynatarak yapıyoruz biz, evet. Yani duş jeli, şampuan kullanmaktansa mis gibi doğal zeytinyağı sabunu en güzel şey.
Evet, beşinci kuşakta da gençlerimizi görüyoruz. Nasıl zeytincilik?
Güzel, zevkli bir meslek.
Neler yapıyorsunuz mesela? Satış noktasında en çok neyi tavsiye ediyorsunuz insanlara geldiklerinde?
Satış. Özellikle yağ ve zeytini tavsiye ediyoruz. Çünkü en çok tercih edilen onlar.
Sağlığa faydasını anlatıyor musunuz alanlara?
Tabii, yani muhakkak anlatıyoruz. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Biraz da termal turizm diyelim. Bakalım sıcak sular bizlere neler söyleyecek.